Herkese merhabalar. I G N Türkiye stüdyolarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuana Nepov Snorlax Yılmaz. Bu hafta yepyeni bir Weekly Fix'te karşınızdayız. Steam Deck, Batman spin-off serisi ve God of War'ın P C'ye gelme ihtimali gibi müthiş haberlerimiz var. Hadi gelin hep birlikte içeriğimize geçelim. Valve çıkış tarihi yaklaşan el bilgisayarı Steam Deck'in geliştirme sürecinin artık yavaş yavaş sonuna gelindiğini ve şirketin testler için gereken geliştirici kitleri dağıtmaya başladığını duyurdu. Valve yayınladığı duyuruda bu kitler sayesinde oyun geliştiricilerin oyunlarını Steam Deck'e alma sürecinde kıymetli geri dönüşleri olacağını, kendilerinin de onlara rehberlik edeceğini söyledi. Eğer her şey yolunda giderse el bilgisayarının test modellerini alan geliştiriciler oyunlarını Steam Deck'te denerken çok fazla sorunla karşılaşmayacaklar. Valve topluluğun taşınabilir P C'nin donanım özelliklerinin kulağa biraz hafif geldiğine dair olan düşüncelerine rağmen el bilgisayarının geleceğe hazır olacağından emin olduğunu söyledi. Bu açıklama ortak geliştiricilerle yapılan test süresi boyunca cihazın herhangi bir büyük sorunla karşılaşmayacağı anlamına geliyor. Steam Deck'in geliştiricisi Pierre-Loup Griffais, el bilgisayarının kapasitesiyle ilgili şüpheleri gidermek için donanımın bu yıl boyunca piyasaya sürülen oyunları sekiz yüz p çözünürlükte sorunsuz bir şekilde çalıştırmayı başardığını doğruladı. Griffais, Steam Deck'in otuz F P S'lik bir kıyaslama hedefine sahip olduğunu ve Valve'in performans testi sırasında oyunların minimum otuz F P S değerine sahip olduğunu açıkladı. Steam Deck'in kendisi henüz kesin bir çıkış tarihine sahip olmasa da Valve'in geliştirici kiti programını başlatması şirketin elle taşınır cihazı daha önce dile getirdiği gibi Aralık ayında kullanıcılara teslim edebileceğini işaret ediyor. Evet, E A Battlefield iki bin kırk ikinin çıkış tarihinin bir ay erteleneceğini duyurdu. Başta yirmi iki Ekim'de çıkacak olan oyun şu anda on dokuz Kasım'da çıkacak. DICE Genel Müdürü Oscar Gabrielson, oyunun geliştirici ekibinin stüdyoya dönmesini umduklarını ancak Covid önlemleri sebebiyle dönemediklerini, bu sebeple planlarını sağlıklı gerçekleştirebilmek için daha fazla zamana ihtiyaç duyduklarını açıkladı. Battlefield iki bin kırk iki, E A ve DICE'ın iki bin on sekizde yayınladığı Battlefield beşten bu yana çıkan ilk Battlefield oyunu olacak. E A ayrıca Battlefield iki bin kırk iki için açık beta güncellemesinin bu ay içinde duyurulacağını açıkladı. Battlefield iki bin kırk iki önceki fixlerde bahsettiğimiz gibi yakın gelecekte geçecek ve büyük ölçekli savaşlar ile devasa açık haritalar gibi serinin ayırt edici özelliklerini barındıracak. Ayrıca Battlefield iki bin kırk iki iklim krizinin yoğun yaşandığı bir dönemde geçiyor. Bu nedenle oyuncular haritada ortaya çıkacak hortum gibi doğal afetlerle de mücadele edecek. Gelecek yıl çıkacak olan The Batman filmi için bir spin-off dizisi yolda. H B O Max için çekilen bu dizi kötü karakter Penguin'in etrafında şekillenecek gibi duruyor. Gelecek yıl çıkacak ve Matt Reeves'in başında olduğu The Batman filminde kötü adamı oynamaya hazırlanan Colin Farrell'a bu sebeple dizide de rol alması için teklif yapıldı. Fakat henüz bir anlaşmaya varılmadı. Reeves'in The Batman yapımcısı Dylan Clark ile birlikte yönetici yapımcı olmaları bekleniyor. Habere göre dizi Penguin'in Gotham'daki yükselişini derinlemesine ele alacak. The Batman filmi dört Mart iki bin yirmi ikide sinemalara geldiğinde Farrell'ın Batman'in klasik kötü adamını sahneye koyuş şeklini izleyeceğiz. Robert Pattinson ise pelerinli süper kahramanı canlandıracak.
Penguin karakteri Batman'in asiler listesinde uzun süredir yer alıyor. bin dokuz yüz doksan ikide Batman Dönüyor'da bu rolü Danny DeVito canlandırmıştı. Kendisine görüntüsü sebebiyle Penguen deniliyor. Çizgi romanlarda da Penguin karakteri zaman içinde tipik suç patronu, gangster'a evrildi. Sivillere terör estirmek yerine çizgi romanlarda Penguin ailesinin varlığını kullanarak kendi suç imparatorluğunu ve gece kulübü işletmesini finanse ediyor. Film artık çok kalmadı. The Batman'in yeni fragmanının D C Fandom etkinliğinde yani on altı Ekim'de görücüye çıkması bekleniyor. Sony'nin P S beş kullanıcıları için bir dahili hafıza genişlemesi planı olduğunu biliyorduk. Konsol devi ikinci en büyük sistem güncellemesinin bu hafta yayında olduğunu duyurdu. Bu P S beş güncellemesi kullanıcıların kendi M iki S S D sürücülerini cihazlarına ekleyip cihaz kapasitesini genişletmelerine olanak tanıyor. Güncelleme iki yüz elli gigabayttan dört terabayta uzanan uyumlu S S D'ler ile çalışacak. Uyumlu S S D'ler, soğutucuya sahip S S D'ler, dolayısıyla PlayStation cihazın ürettiği ısının S S D tarafından artırılmamasını istiyor. Daha önceden P S beş sahipleri harici hard disk veya S S D kullanabiliyorlardı. Ancak bu kullanım bazı kısıtlamalara tabiydi. Nisan ayında çıkan bir sistem güncellemesinde Sony dahili hafızada bulunan oyunların uyumlu harici U S B sürücülere aktarılmasına olanak tanımıştı. Fakat orada kayıtlı oyunları oynamanız mümkün değildi. Bu güncelleme ile eklediğiniz yeni S S D üzerinden oyun oynayabileceksiniz. PlayStation Now üyeleri de yeni güncellemeden faydalanacak. Cihazınıza yansıttığınız oyunların yedi yüz yirmi p veya bin seksen p akması seçenekleri bu güncelleme ile birlikte sunuluyor. Ayrıca yeni bir bağlantı test aracı da yaşıyor olabilecekleri farklı sorunlarda P S Now kullanıcılarına yol gösterecek. Microsoft P C Xbox uygulaması için yeni bir güncelleme yayınladı. Bu sayede Windows on P C sahipleri konsol oyunlarını Xbox konsolları ve Xbox Cloud Gaming aracılığıyla bilgisayarlarına yansıtıp oyunu oynayabilecekler. yirmi iki ülkedeki Xbox Game Pass Ultimate aboneleri artık xCloud'a erişmek için Windows onda bulunan Xbox uygulamasını kullanabilecekler. Güncellemenin ardından Game Pass sekmesinde Xbox Cloud Gaming'i destekleyen tüm oyunları gösteren yeni bir bulut oyun bölümü yer alacak. Daha önceden bir tarayıcı aracılığıyla Xbox'ın web sitesinden oturum açarak Xbox Cloud Gaming'e ulaşan Windows on P C sahipleri artık Xbox uygulaması üzerinden kolayca bulut oyunlarına erişebilecekler. Yeni güncelleme ayrıca Xbox Series X, Series S veya Xbox One'ınızdaki oyunları Xbox uzaktan oynama yoluyla Windows on P C'nize aktarmanıza olanak tanıyor. Microsoft Xbox Series konsollarından herhangi birine sahip kullanıcılar için Windows on P C'de Xbox uzaktan oynatmayı ilk kez etkinleştirdi. Ayrıca yeni güncellemeyle oyunlar altmış F P S ve bin seksen p çözünürlükte yayınlama desteğine sahip olacak. İçeriden Xbox'tan aç oyununu mesela, git P C'ye yayınını yap. Oh! Tabii Xbox olanlar için. Nintendo Switch için yayınlanan son yazılım güncellemesinin ardından el konsolu Bluetooth ses cihazlarıyla eşleşebilir oldu. Zaten eşleşmiyor muydu? Ben anlamadım. Nintendo Switch'i Bluetooth kulaklık kullanamıyor muyduk? Bayağı acayip.
Tabii Switch olmayan bilmiyor. Oyuncular tarafından uzun zamandır beklenen özellik sonunda Switch'e geldi. El konsollarını güncelleyen Switch sahipleri kablosuz bir Bluetooth ses cihazını Switch ile eşleştirebilecekler. Cihazınıza bir Bluetooth ses cihazı bağlamak için sistem ayarları sayfasında bulunan Bluetooth ses cihazı seçeneğini kullanabilirsiniz. Switch aynı anda yalnızca bir ses cihazı ile eşleştirilebilir olacak ancak sisteme on farklı ses cihazı kaydedebileceksiniz. Switch bir Bluetooth ses cihazı ile eşleştirildiğinde aynı anda yalnızca iki kablosuz kontrol cihazı bağlantısına sahip olabileceğini hatırlatmakta da fayda var. Ek bir kablosuz kontrol cihazının bağlanması Bluetooth ses cihazının bağlantısının kesilmesine neden olacak. Ayrıca Bluetooth mikrofonlar ne yazık ki Switch ile uyumlu olmayacak. Ortaya çıkan bir sızıntıya göre Santa Monica Studios'un iki bin on sekizde çıkardığı God of War'un P C'ye gelme olasılığı var. İlk olarak Reddit'te ortaya çıkan sızıntıya göre bir yazılım geliştiricisi kısa süre önce Nvidia'nın GeForce Now veri tabanında bir veri kazısı gerçekleştirdi ve P C'ye gelecek olan PlayStation özel oyunlarını sızdırdı. Nvidia GeForce Now veri tabanında bulunan oyunların Epic Games Store ve Steam gibi platformlar üzerinden çıkması bekleniyor. Sızıntılar God of War'un bulut oyun hizmetinde yayınlanabilen bu sürümün Steam'de yayınlanacağını ortaya koyuyor. Sızıntılar ayrıca God of War'un yanı sıra birçok oyunun bulut sistemine geleceğini ortaya koydu. Bu oyunlar arasında uzun süredir söylentileri dolaşan G T A Remastered üçlemesi, Bluepoint'in geliştirdiği Demon's Souls Remake ve Housemarque'ın geliştirdiği Returnal gibi PlayStation'a özel oyunlar da bulunuyor. Ancak bu sızıntıların doğru olup olmadıkları henüz bilinmiyor. Sony'nin PlayStation Showcase etkinliği esnasında iki bin on sekiz yılında çıkan God of War oyununun devamı olan God of War Ragnarok'un resmi fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanın küçük bir kısmında çekiç kullanan bir karakter oyunculara tanıtıldı. Tanıtımdan kısa bir süre sonra fragmanda kısa bir süreliğine görünen karakterin aslında İskandinav tanrısı Thor olduğu teyit edildi. God of War'u oynayan oyuncular fragmanda gösterilen kesitin aslında oyunun sonunda gösterildiğini biliyorlar. Oyunun sonunda gösterilen kesit, Kratos'un devam oyununda Yıldırım Tanrısı Thor'a karşı savaşacağı anlamına geliyor. Şirketin sanat yönetmeni Raf Grassetti tarafından Twitter'da paylaşılan Thor'un resmi, Marvel evreninden tanıdığımız kaslı tanrıdan ziyade daha çok İskandinav mitolojisi ve folklorunu anımsatıyor. Birçok uzman da Thor'un bu çiziminin mitolojideki anlatımlara daha uygun olduğunu ifade ediyor. Odin'in oğlu hakkını sadece devleri açgözlü bir şekilde öldürdüğünü ve mitlere göre dünya yılanını alt ettiğini biliyoruz. Ancak Thor'un Ragnarok'ta büyük bir rol oynayacağı oldukça açık. Oyunun resmi çıkış tarihi henüz açıklanmamış olsa da God of War Ragnarok'un şu anda iki bin yirmi ikide çıkması planlanıyor. Ben Tuana Nepov Snorlax Yılmaz. Bu haftalık bizden bu kadar. Siz de bize t r nokta i g n nokta com dışında Twitter, Facebook, Instagram her yerden ulaşabilirsiniz. Beğenin, abone olun, yorum yapmayı da unutmayın. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın.